Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, evde fırın sütlaç yapıyoruz. Manzaraya karşı fırın sütlaçımız şu anda kaynıyor. Gördüğünüz gibi her şeyimizi ayarladık. Vanilyamızdan tutun kasemize kadar nişastamız burada. Şöyle bir yüz gram nişastamız var. bir buçuk kilo sütümüz var yağlı. Pirincimiz de var, ıslattık ve kaynattık. Onunla beraber şu anda kaynamasını bekliyoruz. Ondan sonraki sürecimizde fırınımızı da açtık. Gördüğünüz gibi buhar şu anda tepsimizi hazırladık. İçerisine yarım portakal kabuklarını rendeledim ve bir tane de yumurta daha iyi pişmesini sağlaması için ve üzerine kızartacağız. Evet, şu an görüyorsunuz pirinçlerimiz de olmak üzere. Buyurun. Bu birazdan fokurdalamaya başladığı zaman nişastalı suyumuzu yapacağız. Yavaş yavaş özleşene kadar da karıştıracağız. En son, en sonunda da şekerli vanilyamızı ilave edeceğiz. Sütümüz kaynadıktan sonra hemen atmıyoruz. Kaynamaya yakın nişastayı vermeden bir paket vanilyamızı atıyoruz. Ondan sonra kaselere atacağız. Şu anda hafiften yavaş yavaş köpürmeye başlıyor. Yani kaynamaya başlıyor. Bir çırpıda da onu karıştırıyoruz. Vanilya güzel bir aroma veriyor sütlaca, fırın sütlaca. Evde de yapılabilecek en fazla yarım saatte her şeyi hazır olur. Fırınımızı iki yüz derecede iki yüz dereceye aldık ve üç gözünü de açtık. Şu anda görüyorsunuz suyumuz da kaynıyor. Evet, için. Evet. Biraz da hafiften fokurdadığı zaman nişastalı yaptığımız, hazırladığımız suyumuzu sütlaçımıza, sütümüze dökeceğiz. Ondan sonra fırına. Kasede bu arada da hediye gelmiş eşime. Onun hediyesi. İlk fırın sütlacını onda yapacağız. Tabii oruç Ramazan ayı olduğu için çocukların canı sütlaç istemiş. Hep iş yerinde yap yap, biraz da evimizde yapalım dedik, çocuklarımızda yapalım dedik. Yani herkesin kendisine göre yapacağı bir şey. Lezzeti, e, püf noktası aşk. İçine attığınız zaman bir aşkla yapıyorsunuz. Evet. Şu anda görüyorsunuz yavaş yavaş kaynamaya doğru geliyor şu anda.
Evet, görüyorsunuz. Şu anda nişastalı suyumuzu boşalttık. Evet, biraz daha gördüğünüz gibi şu anda boşalttık ve şu anda çırpma işlemine iyice özleşsin diye. <clears throat> Sürekli karıştırmamızın sebebi pirinçler altta inmesin diye, bütünlüğüyle özleşsin diye yapıyoruz bunu. Evet, şu anda kıvamına gelmek üzere. Sütlacımızın kıvamını birazdan göstereceğiz arkadaşlar. Evet. Ali Şef'in fırın sütlacı. Şöyle bir kaşık yardımıyla da bakıyoruz, bakın. otuz saniye sonra altını kapatacağız. Bir buçuk kilo süt. Çiğ süt. Ali Baba'nın sütü. Ali Baba'nın çiftliğinde sütleri taze taze çekilmiş ineklerinden yüz grama yakın nişasta, bir tane de yumurta kırdım içerisine, tüm yumurta ve bir paket vanilya, yarım portakal kabuğu ve yüz iki yüz gram da pirinç. Onunla böyle güzel bir şekilde harmanladık. Şimdi birazdan bir fokurdama daha yaptım, altını kapatıyoruz. Gündüz yapmadım, maksat şek-, oruçlu olduğumuz için şekerin tadına bakmak için. Oruçlu olduğunu biliyorsunuz, bir şeyin tadına bakamıyoruz. Şimdi bazı arkadaşlar bunu bana soruyor. Ya Ali Usta, evde de e, tatlı yapıyor musun, yemek yapıyor musun? Muhakkak yapıyorum ki o da aşçılığımızın olduğundan dolayı. Yani evde hani yemek yapsak da mutfağın şefi eşimizdir biliyorsunuz. Biz de iş yerimizde mutfağımızın şefiyiz. Tabii ki yardımcı oluyorum kendilerine. Ha bu arada benim yaptığım, benim yaptığım sütlacı benim normalde eşim kolay kolay sevmez. Ama çocuklara aşıladım onlara sevmeleri için. Evet, Ali Baba'nın sütü, Ali Baba'nın çiftliğinden. Evet, şimdi iki, Bir buçuk kilodan niye bu kadar çok çıktı? Tabii ki pirincin içerisinde de biraz su kattığımızdan dolayı camlar biraz fırına girdi mi sıkıntılı olur. Evet, fırın sütlaçlarımız şu anda fırında. Gördüğünüz gibi. Evet, görüyorsunuz. Şu anda fırın sütlaçlarımız oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstü kızarmaya başladı. Fırın sütlaç yapmak böyle bir şey arkadaşlar. Usta olmanın avantajlarından biri. Tabii ki evdekiler daha güzel yapıyorlar ama biz de kendi çapımızda hem evde hem iş yerinde yapıyoruz. Bu da fırına girmeyen sütlaçlarımız.
Bu arada tepsinin, tepsinin içerisine su kattım ki şeyleri çatlatmasın diye. Hmm. Evet arkadaşlar, fırın sütlacımız hazır şu anda, gördüğünüz gibi. on beş dakikada fırınımızda oldu, hazır. Afiyet olsun.